Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Kalbinizin her daim mutlulukla ve umutla çarpmasını diliyorum. Bugün sizlere kurgu dışı bir kitabı tanıtmaya çalışacağım. Hep aynı tür kitap okumak, hep aynı yazarları okumanın insanı bir süre sonra körelttiğinden bahsetmişimdir mutlaka önceki videolarımızda. Onun için ben de mümkün olduğunca farklı alanlardan da kitaplar seçmeye çalışıyorum. Onları da sizlere elimden geldiğince tanıtmaya çalışıyorum. Bugün Sargun A. Tont tarafından yazılmış olan Uçun Kuşlar Uçun isimli doğa ve çevre üzerine bilimsel incelemeleri içeren bir metin olarak iki bin on dört yılında Doğan Kitap tarafından yayımlanmıştır. O yıl itibariyle Sargun Hoca ODTÜ'de öğretim görevlisi olarak görev yapmaktaymış. Kitap üç bölümden oluşmakta. Birinci bölümde çevre sorunlarına çözüm ararken bilim kadar sanat, edebiyat, felsefe gibi insancıl yaklaşımları da işin içine sokmaya çalışmıştır yazarımız. Burada bazı isimleri sayacağım dostlarım. Filozof, edebiyatçı isimler. Bunlardan bunun gibi yine devamında da başka isimler de var. Alıntılar yapmak üzere, üzere yazarımız çevreyle ilgili anlatmak istediğini, konuyu o kapsamda iç içe geçirerek, edebiyatla, sanatla, kültürle iç içe geçirerek anlatmaya çalışmış. Bu da bence kitabı etkili hale getirmiş. Çünkü kitabı salt bir çevre kitabı olarak okumuyorsunuz. Yazarların, şairlerin, filozofların çevre konusunda neler söylediğini, nelere vurgu yaptığını da görüyorsunuz aynı zamanda. Şimdi isimleri saydığımda daha net anlaşılabilir. Aristo'dan mesela alıntılar var. Karacaoğlan'dan, Orhan Veli'den, Mehmet Akif'ten, Tevfik Fikret'ten, Ülkü Tamer'den, Çavdar Tarlası'nda çocukların yazarı Salinger'dan, Shakespeare'den, Richard Martı'nın yazarı Richard Bach'tan, Henry David Thoreau, bu hem edebiyatçı hem de çevre konularına çok duyarlı bir isim. Ray Bradbury, Fahrenheit dört yüz elli birin yazarı. Ömer Seyfettin. Daha kitapta çok sayıda isim var ama ben çok da uzatmak istemedim. Ama bir örnek, bir fikir vermesi açısından bu isimleri not aldım. Kitabın ikinci bölümünde dikkatimizi çekebilecek değişik konularda yazılmış popüler bilim makaleleri sunulmakta. Üçüncü bölüm üzerine farklı, üçüncü bölümde de farklı bilim dallarından dikkat çekici bilgiler yer almakta. Ben şöyle Bazı notlar aldım. Onları da bir taraftan sizlere sunmak istiyorum. Bizi doğanın büyülü melodisine çağıran yazar, çevre ve ekoloji sorunlarına oldukça bilimsel bir yaklaşımla bakarken insanların farkındalığını artırmayı amaçlamıştır. Kitabın içerisinden bazı başlıkları ve dikkati, dikkatimi çeken hususları not aldım. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Kuşlar, mesela kuşları konu alan bir bölüm var. Kaplumbağaları konu alan bir bölüm var. Organik çiftlikler, martılar, sivrisinekler, kur-, kurbağalar, çevrenin ve doğanın korunmasında toplumun bilinçli, bilinçlendirilmesinde bilim insanları ve üniversitelerin önemine vurgu yapılmış bir bölümde. Çevre hukuku ve ahlakının rolü ele alınmış yine detaylı bir şekilde. Tilo ile çevre arasındaki ilişki mesela bu çok ilgi çekebilir. Kitabın içerisinde bundan çok bahsetmek istemiyorum. C F C diye bilinen gazların kullanılmasının dünyaya verdiği zararlara değinilmiş. Afrika ormanlarının en tehlikeli hayvanının hani öyle aslan kaplan değil de Drive Ant isimli bir karınca türü olduğunu söylüyor yazarımız. Bir başka ilginç bilgi de böyle çok sayıda ilginç bilgi var kitabın içerisinde. Ben birkaçını, hani tüm kitabı da sizlere anlatıp vaktinizi almak istemem. Kitabı okumak isterseniz içinde çok fazla sayıda bilimsel ve ilginç bilgiler var. yüz elli çeşit köpek balığı, balığı olduğunu, bunlardan sadece dördünün saldırgan olduğunu söylüyor. Ben mesela bu bana çok şey ilginç gelmişti. Ben bu kadar çeşit olduğunu da bilmiyordum. Sadece bu kadar çeşitten de dördünün saldırgan olduğunu bilmiyordum. Bir ilginç husus da Antalya Olimpos Çıralı kıyılarının deniz kaplumbağaları sayesinde beton yığınına dönmeden kurtulduğunu söyler. Yine başka bir bilgi daha var. Bu da enteresan. Bunun okuduğunuzda da çok destekleyici unsurlar var. Kurtların doğayı, doğaya katkılarını anlatır. Yine bir ilginç başlık da çöllerin koruma altına alınması gerektiğini savunur yazarımız. Ben bu kitabı açıkçası bir çırpıda okumadım. Biraz zamana yaydım. Ama her bölüm ayrı günlerde okumaya çalıştım. Fakat çok keyif aldım. Hem çok yeni bilgiler öğrendim. Hem de edebiyatın zaten bir bölümü de doğadır, çevredir. O çevre duyarlılığını bizlere aşılamaktır. Yazarların çoğu, şairlerin çoğu, filozofların çoğu çevre konularında hassasiyetlerini eserlerinde dile getirmişlerdir. Bizim de bu konularda hassas olmamız, çevrenin bizim yaşam alanımız açısından önemli olduğuna inanıyorum. Öyle olunca da elimden geldiğince de çevreye karşı duyarlı olmaya çalışıyorum.
Eğer farklı bir tür, farklı bir kitap okumak isterseniz, çevre konusunda hassasiyetinizi artırmak isterseniz size, sizlere bilimsel bir bakış açısı sunabilecek önemli bir bilim insanı tarafından kaleme alınmış bu kitabı son olarak tekrar göstereyim. Kuvvetle tavsiye ediyorum. Bu yılımızın son videosu dostlarım. Tekrar vurguluyorum. Yeni yılımızın hepimize sağlık, mutluluk ve başarılar getirmesini diliyorum. diliyorum. Önümüzdeki yıl yeni videolarda, yeni yazarlarla, yeni şairlerle, yeni bilim insanlarıyla buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.